Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsanevi büyük beyaz için söz verdiğim video geldi. Normalde ben bir hafta falan önce aldım. Ay bir hafta diyorum işte. O videoyu çektikten sonra almıştım. Ama sizi bir tık beklettim çünkü ha, yani haftada en fazla iki tane video atıyorum. Ama eğer isterseniz üç videoya falan çıkartabilirim. Hastayım bu arada. Ondan dolayı bir tık uzun bir süre mola verdim. Bademcikler şişik. <coughs> Yani videoda arada sırada öksürürsem falan özür dilerim. Neyse. O zaman boş konuşmadan videomuza geçelim ve ben bak ben bana büyük beyaz demeyin şu oyunda, tamam mı? Yani bak şu X X large köpek balıkları zaten en saçmaları. İkisi İkisi saçma. Diğeri yani en saçma. Bu sadece planktonla ve ağzına, ağzına giren küçük balıkları bile yemiyor diyeyim size. Çok aşırı küçük balıklar olursa ama yer. Sadece planktonla besleniyor ama oyunda yani ve hatta bir dili bile yok bunun. Ağzına gireni yiyor hiç çiğnemeden, sindirmeden ama şu kısımlarda diş var diye hatırlıyorum. İnce ince, küçük küçük. Ama oyunda insan yiyor yani. Balina köpek balığı hadi neyse, belki ağzına geldi mi yutar sonra baştan tükürür de bu nasıl yutsun amına koyayım. Çok saçma bence. Balina köpek balığına bir şey demeyeceğim. Küçük balıkları da yiyor bu. <laughs> Yani eliniz ağzının içine eliniz kadar bir balık girse onu bile yer. Ama max, max o kadar yer. Büyük beyaz da yani yerini çok kötü kaptırmış oğlum. Yani bir balina köpek balığıyla bir büyük beyaz köpek balığının ısırığı nasıl aynı olabilir? Ve kasılması da en zor köpek balığı benim gözümde net büyük beyaz. Ben kasılamıyorum bu köpek balığıyla. Bununla da yani kasılamadım fazla. Megalodon'dan farkı yok gibi ama fark var. Bir de canını az yapmışlar büyük beyazın falan. Normalde daha fazla canı olur. Durun lan, interneti açmam lazım iki dakika. Ben hemen geliyorum, tamam mı? Ve gördüğünüz üzere geldim.
Ve tipini de garipleştirmişler. Ben hiç bu kadar dom hiç bu kadar dombul tombik bir büyük beyaz görmedim oğlum. Şu göbeğe baksana. <laughs> Yani benim de bundan aşağı kalır bir yanım yok da neyse. Tabii bende bu kadar büyük göbek yok. Oyunda yani dediğim gibi büyük beyazın yerini çok pis kaptırmışlar. Bir de itici gücü çok az. Ha bir de hız konusunda da azıcık bile olsun kaptırmış olabilirler. Bir de son kaptırmışlar falan. Demem olsun. Neyse. Yani normalde hızlandı mı bayağı hızlı gider bu. Bir de yeni bir tane daha köpek balığı aldım. Onun videosunu bugün mü çeksem ben? Yok ya. Çok burnuna baksana zaten. Ve bu arada bir, bir sonraki yapacağım şeyi yani bir sonraki tur için bir tık biriktirmem lazım. Videoda olmasam gajayla girerdim çünkü beş bin elmasım yok şu an. Yani altınım yok şu an. Maalesef ki yok oluş moduna giremedim bugün de. Bugünlerde köpek balıklarına indirim geliyor ya, çok hoşuma gidiyor. Yeni bir tane daha köpek balığına indirim gelmiş. Ama o kadar da yeni değil köpek balığına. Sadece indirime yeni diyebilirim. Nasıl diyeyim size? Heh. Cehennemimsi köpek balığı sekiz bin elmastan, ay sekiz bin şeyden inciden üç bin inciye düşmüş. Onu alırım bugün.
Diyeceğim de yıkıcı gücü güçlendiyse bununla Megalodon'dan farklı.
Of oğlum ya. Bugün bak gece üçte kalktım. İyi ki lavaboya gitmişim. Bir hapşurdum, kanlı balgam attım. Şöyle kamera gösterirdim elimle oranını. Ha bir de bu köpek balığına zombi ağını var. Onu da bir sonraki Slap alırız diye düşünüyorum. Ben bunu eskiden oynadığım günlerde Slap Pass'ın sonunda veriyorlardı yani. Bunu da Slap Pass'ın sonundan verdim ama ücretsiz olanından. Benim oynadığım, yani ben oynamaya başlayalı üç yıl falan hatta iki yıl olduğu zaman bunu Slap Pass'ın paralı versiyonunda veriyorlardı. Ya bir nevi yeni köpek balığı işte oğlum. Bir de şu anda kuşandığım havada süzülmeyi sağlayan üstü de şey, hmm, uzayla ilgili salakça bir güncelleme geldiğinde gelmişti. Slap Pass'ten alıyordunuz yani paralıydı bayağı. Ama geçenki Slap Pass'ın ücretsiz versiyonunda bundan önce hani vardı ya, iki tane köpek balığı yavrusu eklenmişti yeni. Ay üç tane. Biri zengin puşt, diğeri bilmiyorum böyle kara giyinmiş Araplar gibi. Diğeri de şövalye işte. Yani sırtında da demir yıldızlar falan vardı. Ananı öldüm ya. Dayı o ne biçim ölme stili. Adam kendini yere bırakıyor amına koyayım ya. sekiz dakikadır oynuyorum. Şimdi iki dakikalık videoyu durduracağım. Sofrayı toplamam lazım yoksa anam ebemi bipler. Geri döndüm. Yani şimdi sofrayı topladım. Yok oluş diyelim.
Hem de şu güncellemeyi de bir oynayalım bence. Merak ettim nasıl bir boks artık. Normalde dün videosunu çekerdim dedim ama yok ya. Yani o kadar da buna özel bir video yapılmamalı bence. Şey, Kara Kraken'deki gibi şeydir bence. Dayı çıkabiliyor mu? Ananı. Ya geldi ya. Yani iki üç dakikalık bir savaş falandır ama Kraken'inki uzun sürüyordu lan doğrusu. Geçen seneden kalma videoları izlemiştim ben. Dün. Nasıl bir şey diye merak ettim. Ee, gö götümü korumam lazım. M K Noel Baba. Aha. Vur şuraya bir tane. Vur da göreyim seni. Hadi bombayı tuttun. Yarrağı tuttun. Aman oğlum bir tık ısıraydım ya. Bak piçe bak piçe. Piç herif. Yapma. Hayır. Bu, bu ne lan? Ee, git. Çip. Çip. <laughs> Çip'in düşman halini yapmış. Orman babunu. Git. Lazer git. Tamam lazer. Lazer tamam. Anladım, en güçlü sensin. Ama bir tık uzak dursan iyi olur. Gelsene bak. Şuraya bir el at. Şuraya bir el ana. Beni tutuyordu az kalsın ya. Tamam. Yarrağı tuttum. Dayı git. Dayı hayır. Dayı. Noel dayı tamam pardon Noel dayı hayır. Hayır. Anam anam anam. Noel dayı ne olur. Noel dayı ne olur. Noel dayı yapma Noel dayı. Gidin lan yiyeceğim. Ebenizi yerim. Öyle. Bu bence Gaja'yla daha iyi oynanabilir ya. Şuraya bir el atsana dayı. Mal. Ya rahat yine. Ben de yiyeyim biraz. Canım dolu. Ya yapma. Yerim ebenizi. Al.
Sen orospu çocuğu sanırsın şey hamur dövüyor ya. Hayır. Noel dayı tamam pardon Noel dayı. Noel dayı ananı sövdüğüm için özür dilerim Noel dayı. Yapma. Aha attı yine mal. Ha şuraya bir olsa. Aha. Mal bir de iki tane bomba tuttu. Benim şu an iki tane falan ısırabilmem lazım. Tamam. Tipe baksana zaten. Sakalları kaldırınca bir garip oluyor böyle. Oyuncak gibi. Zaten bir nevi oyuncak ama neyse. Bak var ya. O lazeri alır, ha ya, o lazeri alır. Senin yapan kişinin götüne sokarım. Ciddi anlamda diyorum yani. Komik değil çünkü artık. Yok bir de ne güçlü lazerse tuttuğu zaman etki de bırakıyor. Radyoaktif lazer mi ürettiniz amına koyayım? Çinliler mi yaptı lan seni? Ha yarrağı tuttun yine. Ben de ısırmazdım sana zaten. Kafayı yiyeceğim. Yok sanırsın baloncuk atar gibi çip atıyor ya. Çip dediğim de böyle evcil hayvan var bir tane. Işın gözünden attığı ışın falan her şey Ha boku yedim. Aha. Şuradan bir el atsana be dayı. Öldün ki sen. Mekanik köjire balığım olsaydı çok iyi olurdu. Çünkü mekanik köjire balığıyla oynarsan şey oluyor. Sana Tesla bobini veriyor ve ay, Tesla lambası veriyor ve Tesla lambasının aslında fazla bir işe yaradığını sanmıyorum ama üç yüz elmaslık bir şeyi beleşe alıyorsun yani. Artık diğer iki seneyi bekleriz yani. Ne yapalım? Şuradan bir el atsana. Oh, dört tane bomba tuttu Allah'ın malı. Sadece patlaması bile bunu öldürür ama neyse. Allah rahmet eylesin.
Ya ölmem lazım. Dayı nereye gidiyorsun? Hayır. Adam içeride atom bombası gibi patladı amına koyayım. Sadece, sadece yüz on T L mi kazandı? T L dediğime bakmayın. Köpek balığı parası diye <laughs> geçiyor ama. Yani üzerindeki simgeden dolayı köpek balığı parası diye geçiyordur ama oyunda bunu parayla satın alacak olursanız direkt altın diye geçiyor. Oynamaz olaydım ya. Allah'ım ya Rabbim ya, yine mi internet istiyor? Hemen geliyorum. Geri döndüm. İlk mutasyon hadi. Ya bana şöyle mutasyonlar verme ya. Şimdi değiştir diyeceğim, ondan sonra sağlık tüketen itiş falan diyecek. Şöyle bir insan istilası versin de bir görevi tamamlayalım. Oha, ananı, ananı, o, o ne lan? Bu ne? Oğlum yemyeşil. Eh. Yiyecek bir şey bulamıyorum.
He, otuz beş bin kazandı altın tamam. Benim Gaja'yla girdiğim en yüksek tur bakın. yirmi, yirmi dakika mı ne dayanmıştım? Ölmeden. Ee, kaç bin kazanmıştım? altmış bin altın mı ne kazanmıştım? Çok iyi. Gaja'yla genelde her girdiğimde en az kırk binle çıkıyorum. Yani karlı çıkıyorum. Siz değiştirsin. Hayır ya, serbest satış mı? Şu insan istilasını versin bana bir. Başka bir isteğim yok. Heh, geldi ya. İnceleyin siz orayı. Ben gelmeyeceğim. Dayı bu ne ya? Neyse ben hepsini para koyayım. Hmm, o kaplumbağanın boyu neydi? Dayı bu ne ya? Şunu yemek istiyorum. Şu çöpü. Yiyemiyorum ama. İçinde elmas var. Ben biliyorum. O çöpü biriniz benim için alabilecek mi?
Elhamdülillah. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Çünkü video çok uzun sürdü. yirmi yedi dakikadır. Bence güzel bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hadi bay bay. Bir de abone olup like atarsanız sevinirim.